Anne olmak, kitap olmaktır. Okundukça öğreten. Anne olmak, bebeği gibi süt kokmaktır. Anne olmak, küçük bir varlığı kucağına alarak kollara yüklenen anlamı değiştirmektir. Ana kucağı olmaktır. Anne olmak, ayaklarının altında saklı olan cennet anahtarını görmek ve göstermektir.
Evet, anne olmanın ardından tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Annem Kazan Ben Kepçe bölümünü izledik. Eğer bu bölümle ilgili bizlere tavsiyeleriniz varsa, bizlerle paylaşmak istediğiniz tarifler varsa hosgeldinbebek et dost t v nokta com adresimize mail atabilirsiniz. Bugün Kadın Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Yüksel Onaran hanımefendi ile bayanlarda lohusalık dönemini konuşuyoruz. Bu konuyla ilgili eğer sorularınız varsa sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefon numaramızı aramaya başlayabilirsiniz sevgili dostlar. Evet Yüksel Hanım, e, emzikli annelerden bahsedelim. Tekrar e, hamile kaldılarsa eğer emzikli olan anneler, lohusa anneler, lohusalık döneminden yeni çıkmış. E, takip nasıl yapıyorsunuz? Onların takibi nasıl oluyor?
Şöyle, öncelikle normal doğum ya da sezaryen yapmış olmalarını e, irdeliyoruz ama e, bize ilk adet gecikmesiyle başvuran ya da adet görmeden belki e, bulantı kusmaları olan ya da gebelikten şüphe, şüphe ederek ya da normal muayenesinde bizim gebe olduğunu saptadığımız hastalar için bebeğin kalp atımlarının olup olmam- olmadığını inceliyoruz.
Hı hı.
Kalp atımlarını gördükten sonra artık emzirmeyi kesmelerini e, belirtiyoruz. İlk on haftaya kadar sütün kalitesinde çok bir değişiklik olmuyor. Yani ilk gebeliğin ilk on haftasına kadar emzirmeleri bizim için çok sıkıntı teşkil etmese de e, anlattığımız mekanizmadan sütü, e, bebek sütü emerken annenin rahmini de kasmış oluyor.
Evet.
O zaman anne karnındaki bebek için e, kötü bir ortam, sıkıntılı bir ortam, risk oluşmuş oluyor.
Hı. Risk mi oluşmuş oluyor? Hı hı.
Düşük riski oluşmuş oluyor. E, onun için annelere şunu soruyoruz. E, evdeki bebek için, yani o e, e, emen bebek için eğer mama e, ya mama verebilecek bir maddi ortam var ise, yani e, e, sosyoekonomik açıdan aile e, sadece emzirmek zorunda değil ise e, ya da bebeğin, yani emen bebeğin psikolojik bir sıkıntısı yok ise, hastaneye yatması gereken bir durumu yok ise, o zaman anneden ayırmak adına değil ama anne karnındaki o rahmin içindeki bebeği rahim kasılmalarından, düşük tehdidinden engellemek adına özellikle on haftadan sonra e, emmesinler diye tavsiyede bulunuyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sezaryen olmuşsa anne, e, sezaryanda e, bilindiği üzere biz en az bir buçuk iki sene kadar ara verilmesini, hem annenin kendi depolarını doldurması hem de rahmin e, bir sonraki gebelikte hani o büyümeden evvel e, yara yerini iyileştirsin diye istiyoruz.
Hı hı. Hı. Beden. Hı hı. Çünkü doğumda bütün organlar e, etkileniyor, bütün vücut etkileniyor.
Evet.
O vücudun tekrar eski haline gelebilmesi için de
Mesi için en az bir, bir buçuk iki sene yani süresi istiyoruz.
bir dinlenme süresi.
Hem de evdeki bebek emsin diye de bunu istemiş oluyoruz.
Hı hı.
Bu dönem içinde korunma metotları kullanıyoruz.
Hı hı. Evet, peki bir telefonumuz var Yüksel Hanım. Onu alalım. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Ee, ben e, Alma evet Almanya'dan arıyorum.
Nurhayat Hanım.
Ben e, üçüncü e, çocuğum dünyaya geldi.
Buyurun. Üçüncü çocuğunuz.
E, hamile, evet, evet.
Hı hı.
E, hamilelikte bir e, sorun yaşadım. Bir ay, e, beşinci aylarında bir ay süren bir kasık ağrım oldu.
Hı hı.
E, doğumdan sonra bu ağrı devam etti. İlk
Evet.
Normal doğumu.
e, zamanlar daha çok. Şimdi oğlum iki yaşında ve hala arada e, kramp şeklinde kasıklarıma ağrı giriyor.
Hı.
Normal doğumu sezaryen.
Ve ben ev doktoruma, e, kadın doktoruna, normal, normal doğum, normal doğum.
Evet. Peki normal doğum mu, sezaryen doğum mu yaptınız? Normal doğum. Hı hı. Evet.
Önceki e, çocuklarda, hamileliklerimde böyle bir şey olmamıştı.
Hı hı.
Bu üçüncü çocukta e, ortaya çıktı ve ben hala arada devam ediyor.
Kasık ağrılarınız hala devam ediyor.
E, aniden şimşek çakar gibi bir ağrı giriyor e, kasıklarımdan ve olduğum yerde kıpırdamadan e, kalıyorum.
Evet. Peki Nurhayat.
Ve doktorlar bir çaresini bulamadılar. E, bir teşhis de konulmadı.
Evet, peki.
Hmm, röntgen çekildi, kemiklerime bakıldı. Bir sorun yok. Ama bu ağrıdan hala kurtulamadım. Bunun cevabını verebilirsiniz.
Kurtulamadınız. Peki Nurhayat Hanım, bizi aradığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir telefonumuz daha var, onu da alalım. Alo Mukaddes Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Buyurun sorunuzu alalım.
Ee, ben Samsun'dan arıyorum da üç ay oldu ben doğum yapalı. Hamileliğimin son dönemlerinde benim boynumda, vücudum bazı yerlerinde benler çıkmaya başladı.
Evet.
Ee, hala da devam ediyor. Çık geçmedi henüz. Bebeğim de çok yaramaz olduğu için henüz doktora gidemedim.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta doktora gideceğim ama bunlar geçip geçer mi? Niye olmuştur? Niye hala çıkıyordur? Onun hakkında bilgi alacaktım.
Evet, üç ay oldu doğum yap yapalı.
Hı hı, evet, üç ay oldu.
Hı hı. Evet, tamam.
Özellikle boynumda ve bu vücut kısmında, karnımda falan var.
Hmm, peki. Peki Mukaddes Hanım, bizi aradığınız için teşekkür ederiz.
Hı hı.
Yüksel Hanım.
Öncelikle Almanya'dan arayan seyircimiz için e, filmler çekildi denildi ancak Doppler e, bizim o pıhtılaşma problemi için özellikle sağ kasıkta, rahmin yanında, pelvik konjesyon dediğimiz yerde toplar damarlarda pıhtılaşma olmuş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun için Doppler yaptırmasını genelde hastalardan isteriz.
Hı.
E, ultras, ultrasonun bir e, formu e, kanlanmada bir sıkıntı var mı yok mudur diye bakmak isteriz.
Ultrason denen şey var mı yok mu o anlaşılıyor.
İkinci olarak e, illaki ultrasonla yumurtalıklarına bakılmıştır ancak normal doğumda bizim karnın içini görme şansımız yok. E, lütfen jinekoloğundan e, özellikle sağ yumurtalığı hakkında bilgi alsın isteriz hanımefendinin.
Hı hı. Hı hı.
E, üçüncü olarak da e, doğum sırasında bazen fıtıklar oluşabiliyor.
Evet.
Yani doğumdan dolayı değil, gebelikten dolayı da değil, hanımefendilerin yaşları ilerlediği için, kilo artışları olduğu için hani fıtık da olabilir.
Evet. Hı. Üçüncü çocuğu. Evet.
E, fıtık da çünkü bazen böyle şimşek çakar tarzda ağrı yapabilir.
Hı.
Hani bunu e, takip ettirsin isteriz.
Evet.
Dördüncü olarak bel fıtığı, yani şimdi kasıkta genelde bel fıtığı e, sıkıntı bacağa vurur. Ancak bazen e, kasık şey beldeki fıtığın derecesine bağlı olarak bu kasık ağrısı olarak yansıtıyor olabilir. E, yani bel fıtığına yönelik bakılsın. Beşinci de son böbrekleriyle ilgili böbrekten e, idrar torbasına inen kanalda üreter dediğimiz yerde bir sıkıntı olabilir.
Hı.
Mesela oynayan bir taştır ya da hani bir genişleme vardır.
Evet.
E, Sonuçta bunlar e, iyi bir ultrasonla Doppler e, şeyinde Kullanarak adı konulabilir diye düşünüyorum. Geçmiş olsun tekrar.
Evet.
Ee, diğer Samsun'dan arayan e, e, seyircinin
Hı hı. Benleri çıktığını söyledi.
anladım.
üç ay doğum yapmış.
Ee, bir hafta sonra gidi, yani illaki doktora gitmesini önereceğiz. Tercih edeceği doktor da bir dermatolog ve veya bir plastik cerrah olsun diye tercih ederiz.
Hormonal midir hocam? Neden çık- çıkar ben?
Hormonal olsa gebeliğin başından beri olmasını beklerdik. Boyun bölgesinde deyince biraz beni tedirgin etti.
Evet.
Özellikle önümüz yaz, güneş ışınlarından kötüleşebilir mi diye. Evet, gebelikte biz doğum, işte doğum lekeleri görebiliyoruz ama özellikle benler diye söyledi.
Hı hı. Doğum lekeleri deniyor çünkü, değil mi?
Şimdi lekelerse karaciğer enzimleri normal mi diye bakılması yeterlidir.
Ben dedi, evet.
Eğer karaciğer enzimleri normalse bu lekelerin gebeliğin sonuna, yani gebelik bitti, şu anda üç aylık diyor, iki üç aya kadar da yok olacağını düşünürüz ama sanki yok olmuyormuş, hala devam ediyormuş oluşmasına ve ben diye tarif edince lütfen
Hı hı. Hı hı. Evet. Ve aradan üç ay geçiyor. üç ay sonra başlıyor.
lütfen hızlıca dermatolog ve veya bir plastik cerrahi uzmanından yardım istesin.
Hemen yardım istemeli.
Kötü bir e, oluşum var mıdır yok mudur diye.
Evet. Peki e, Yüksel Hanım, üst üste sezaryen olması e, annenin bu bir sıkıntıya yol açar mı?
Evet, e, özellikle Urfalı bir hastam vardı. E, hocam bizde beş tane e, izin diye söylemişti. Gül, gül, yani güldürmüştü beni sağ olsun. E, şimdi sezer, her sezeryen bir ameliyat. Her ameliyatta karnın içinde kana e, ve bebeğin o e, be, amniyon sıvısına maruziyet.
Hı hı.
Bu da yapışıklıkları arttıran bir durum.
Evet.
E, Bir sezeryandan sonra da çok yapışıklıklar olabilir ama bu tekrarladıkça ikinci, üçüncüde yapışıklıklar artık bizim her ameliyatta annenin bağırsak veya idrar torbasına girme ihtimalimiz anlamına gelebiliyor.
Hı hı.
Bazen bebeği çıkartmakta zorlanabiliyoruz. Bebek için hani yazık bu anneden, bu rahimden doğacağım ama başka bir rahim tercih edebilirim ifadesine geliyor.
Hı hı.
Öyle olunca da hanımefendilerden mümkün mertebe hani üç sezeryandan fazla yapmamalarını, dördüncüde tüplerini bağlayalım mı diye hani biz sıkıştırmayı istiyoruz ama bu dediğim gibi ameliyat sırasındayken doktorların ifadesi, biz eğer batını temiz görüyorsak karnın içini, hanımefendiye bir sonraki gebelik için sıkıntı olma ihtimali düşük olduğunu söylüyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Veya bir sezeryandan sonra bile hanımefendi karnınız içi çok yapışık, bir daha gebe kalmanızı tercihen önermeyelim diye ifade edebiliyoruz.
Ediyorsunuz. Evet. Yüksel Hanım, bir telefonumuz var. Yine alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Tuğba Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun. Böyle bir program hazırladığınız için ilk önce teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, benim sorum şöyle, ben şu anda otuz yedi haftalık gebeyim ve ikinci gebeliğim benim.
Evet.
Ee, kızım yedi yaşında, yedi sene önce bir e, sezaryen olmuştu, plazenta previa teşhisi konularak. Bu gebeliğim çok normal geçti, yani hiçbir problem yok.
Hı hı. Evet.
Ee, bu gebeliğimde ben hani normal doğum yapmayı çok arzu ediyorum açıkçası.
Hı hı.
E, doktorum da riskli olabileceğini söylüyor. İç kanama tehdidi oluşturacağını söylüyor.
Evet.
Ben e, hocama şunu sormak istiyorum. Acaba hani normal doğum sancılarını beklesem mi yoksa tekrar sezaryen?
Direkt sezaryen mi olsa?
Hı hı.
Yanına doğum yapsam mı acaba diye sormak istiyorum.
Evet. Peki Tuğba Hanım, bizi aradığınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Tuğba Hanım güzel bir soru sordu. Günümüzün sorularından birisi.
Evet.
Eskiden biz bir kere sezeryan, hep sezeryan diyorduk. Once cesarean, always cesarean sözünün Türkçeleşmesi.
Evet.
Şimdi yedi sene geçmiş, eğer rahim ağzı yani serviks dediğimiz bölgede bir sıkıntı yok ise normal doğum şansı denenebilir. Ancak şansı denenebilirin altını çizmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Doktor kontrolünde, anestezi uzmanı her an ameliyathaneye hazır tutup orada bekleyerek, kan bankası kan hazırlatmış ve olası rahim ameliyatı ihtimalinde Tuğba Hanım rahmin alınmasına izin verip o genç yaşında bir daha çocuk olup olmamasına, çünkü binde iki üç görülür, nadir denilir ama binde iki üç eğer bize denk gelir ise bu sıkıntı olabilecek bir durumdur.
Hı hı. Yani evet. Hmm. Çok çok. Evet. Hı hı. Yani Yüksel Hanım, bunun olmamasının sebebi normal doğum sırasındaki sancıların önceki sezaryen dikişlerine etkisi mi?
Evet, hem o hem de hanımefendinin durumunda bir önceki sezeryanın sebebi plazantanın aşağıda olmasıymış.
Hı hı.
Bu gebelikte plazanta aşağıda olmasa bile bir öncekinde niye aşağıda sorusunun cevabını bilmediğimiz, artı sezeryan kesisinin plazantanın aşağıda tutunma ihtimalini arttırdığını kesin bildiğimiz için, ama bundan ziyade doktoru zaten Tuğba Hanım'ı değerlendirip otuz sekiz otuz dokuzuncu haftada kırk kırk bir hafta ağrılarını beklemeden sezeryen planladığını belirttiği için bence Tuğba Hanım doktoruyla tekrar illaki konuşsun.
Hı, evet. İçin, evet. Hı hı. Evet.
Ama otuz sekiz otuz dokuz hafta gibi doktora gittiği zaman e, ağrılarını beklemeden belki e, hastane ortamında normal doğum yapıp yapamayacağını e, tekrar gündeme getirebilir.
Hı hı. Hı hı. Tekrar, evet.
Ama benim önerim e, e, doktorun dediğini yapmak.
Tekrar sezar.
Eğer doktoru da e, sezeryen uygun gördüyse sezeryen olması.
Evet, sezaryen olması. Yani normal doğum sancılarını beklemesi
Kesinlikle sancılarının beklemesini önermem ama diyelim bu şu an otuz altı haftaymış, üç dört gün sonra sancıları başlar, hastaneye gittiği zaman doktoru normal doğum denenebilir derse tabii ki bu da imkansız değildir.
önermiyorsunuz. Hı hı. Evet. Peki bir telefonumuz daha var. Onu da alalım. Alo Çiğdem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sorunuzu alalım. Buyurun Çiğdem Hanım.
Hı hı. Ben doktor hanımın takipli hastasıyım zaten. Ee, doğum yapalı on bir ay oldu.
Evet.
altı aydan sonra e, doğum kontrol ilacı kullanabileceğimi söylemişti doktor hanım. Bebeğim erkek, hani altı aya kadar tavsiye etmemişti.
Evet.
Ee, ben dokuz ve onuncu aylarda iki kere kullandım. iki ay boyunca kullandım. Sütümde çok azalma oldu. Bir de bir programda e, anne sütünü hani geçip bebeği etkileyebileceğini, hani e, az miktarda da olsa bebeği etki-, etkileyebileceğini duydum ve e, ilacı tekrar bıraktım bu ay.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani geçen ay bıraktım.
Evet.
Bununla ilgili bilgi almak istiyorum doktor hanımdan.
Peki. Peki Çiğdem Hanım, bizi aradığınız için teşekkür ederiz. Evet.
Ee, Çiğdem Hanım aile planlaması olarak ne kullanabileceği hakkında da konuşmamıza vesile oldu. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, biz özellikle e, sütün e, Bebe-, bebeğin olmasına engel olmadığını annelere söylüyoruz. Yani, e, emziriyor olmaları gebelikten korumuyor.
Evet.
Özellikle ilk on haftadan sonra yumurtladığımızı biliyoruz, adet görmesek bile.
Hı hı. Evet.
Öyle olunca da hastalara özellikle, e, beyefendilerin korunması amaçlı, e, bir kılıf takarak korunması amaçlı bilgilendiriyoruz.
Evet. Hı hı.
E, eğer bu yöntemi kullanmak istemiyorlarsa bebek altı aylık olduktan sonra, e, özellikle erkek bebeklerde belki sütün emzirme hızını sorarak, hani eğer bebek sadece anneye bağlıysa yine öteleyerek, hanımefendide olduğu gibi bir sekiz ayı buldurtarak doğum kontrol haplarına geçebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Şu an piyasada sadece progesteronun olduğu doğum kontrol hapı var.
Hı hı. Hı hı.
Yani sütün kalitesini azaltmadan, erkek bebekte de sıkıntıya girdirmeden kullanabilecekleri bir metot var.
Azaltmadan, evet.
Yani Çiğdem Hanım için özellikle sadece progesteron içerdiğinden dolayı önerebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da aylık ya da üç aylık iğnelerimiz var.
Evet.
Biz genelde aylık iğneler olarak, o da sadece progesteron içerir, iğne yöntemi olabilir.
Hı hı. İğne yöntemiyle de olabilir.
Ama istediğimiz şey doktora tekrar başvurması. Niye? E, adet miktarı azaldı mı azalmadı mı, adet görüyor mu? Ya da süt kalitesinin azalmasındaki aslında sebep bebeğin ek gıdalara fazla aldığından mıdır?
Evet.
E, artı çocuk on aylık oldu dedi.
Hı hı.
Hani artık sütün hani hafif azalmasında da bir mahsur görmeyiz. Emzirmeye devam ettiği sürece.
Normal yani.
Ama bu olayların normal olup olmadığını ancak muayeneyle söyleyebiliriz diyoruz.
Evet.
Ama korunmak çocuk istemedikleri sürece modern bir yöntemle olmalıdır diye altını çiziyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü evdeki bebeğin emmesini istiyoruz.
Evet, o mutlaka önemli çünkü. Evet, bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo, iyi günler.
Derya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sorunuzu alalım.
Hı hı. Ben üç ay oldu doğum yapalı.
Hı hı.
Kabızlığım geçmedi.
Evet.
Yani bir de e, oturunca e, ağrı yapıyor.
Hı hı.
E, bir de doğum sırasında şey,
Peki sezaryen mi normal doğum mu
yok
Normal doğum, normal doğum.
yaptınız?
normal doğum.
Evet, normal doğum. Hı hı.
Ha? Suni sancı verdiler. O ağrı yap, yapıyor mu diye soracaktım.
Hı hı. Peki.
Yani doğumdan sonra her tarafım ağrıyor.
Evet.
Di- Öyle işte.
Peki. Peki Derya Hanım, bizi aradığınız için teşekkür ederiz.
Ee, öncelikle suni sancıdaki, suni sancı tabii ki ağrı yapar ama rahimdeki kasılmaya bağlı olan ağrıdır ve e, vücuttan temizlenme süresi on iki saatten azdır. Yani suni sancıyı kapattıktan sonra hani yarım gün içerisinde o ağrılardan eser kalmaz.
Hı hı. Evet.
Onun için hani doğum yapalı e, yarım günden fazla olduğunu bildiğimiz için suni sancıya bağlamayız.
Evet, onunla alakası yok.
E, Onunla alakası olduğunu düşünmem. E, he, hemoroidi e, varsa özellikle basuru, yani e, kabızlık bir başka problemdir.
Basur. Hı hı.
Basur e, bunun neticesinde de oluşabilir ama basur çıkışta e, o toplar damar paketini e, görünür kılması, onun belki bazen kanaması, enfeksiyonudur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vücut e, düşünmeden eğer basur varsa kabızlığa meyil eder.
He.
Çıkışın zor olduğunu görerek.
Evet.
Ee, yine aynı kabızlık, gebelik kabızlığında da önerdiğimiz gibi su miktarının artması, düzenli tuvalet egzersizleri, bir de bunlara ek e, beslenmenin lifli artması, ek en az üç litre su istiyoruz dedik.
üç litre su dedik. Günde üç litre su içmeli.
Bunlara ek ben hanımefendinin lokal Tedavi almasını, yani e, gece yatarken uygulaması için bir e, fitil kullanmasını, bir bölgesel bir tedavi öneririm.
Hı hı. Fitil, bölgesel bir tedavi gerekiyor.
E, genel cerrahi ve veya gastroenteroloji doktorundan yardım alabilir.
Hı hı.
En basitinden kendi aile hekimine gidebilir veya jinekoloğuna e, gidebilir. E, bir de sıcak oturma banyoları önerilebilir.
Hı hı.
Çünkü eğer kırkı çıktıysa hani sıcak e, günde e, çok kaynar olmayan, ılıktan biraz artmış bir leğene su doldurup günde en az iki kere on on beş dakika o bölgeye uygulama yapabilir.
Evet.
Daha rahatlayacaktır.
Tedavi bu şekilde yapabilir. Evet. Peki e, Yüksel Hanım, kürtaj yaptırmış kişiler de lohusa sayılır mı?
Şimdi kürtajdan eğer kastımız anne karnında bebek kayıplarından sonra bizim mis dediğimiz e, kayıplardan sonra bizim yaptığımız işlemse evet, e, lohusalık e, tekrar adet görünceye kadar olan döneme eklenen bir on beş gündür bir diğer ifadeyle.
Hı hı.
E, yani yirmi beş otuz günde bir adet gördüğümüzü düşünürsek on on beş günde katınca yine bir kırk gün evet lohusa olarak sayılır efendim.
Evet. Onlar da sayılıyor.
Evet.
Evet. Peki Yüksel Hanım, bizi kırmayıp geldiğiniz için, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Değerli dostlar, bu haftalık da Hoş Geldin Bebeğin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyorum.